Atmosferden alınan işaretli bir oksijen molekülü beyin hücrelerine ulaşana kadar bir iki üç dört yapılarından hangi sırayla geçer şeklinde sorumuz. Öncelikle atmosferdeki oksijen e, burundan alınır. E, yutak bölümüne, yutaktan da e, soluk borusuna, soluk borusu iki kola ayrılır. Bunlardan bir bronştur. Öncelikle bronşa uğrar. Daha sonra bronşçuk. Bronşçuk uçlarındaki alveollere ulaşır. Alveollerden de kana geçer. Daha sonra kan yoluyla da beyin kılcallarına ulaşır diyoruz. Sıralamada bundan dolayı bir, dört, üç, iki şeklinde olur. Evet, bir, dört, üç, iki cevabımız da E şıkkı olur. Yukarıdaki grafikte verilen değişimlerin gerçekleşmesi sırasında insan vücudunda bir, iki, üç olaylarının hangileri görülür şeklinde sorulmuştur. Evet, grafiği incelediğimizde karın iç basıncının arttığı görülmektedir. Dolayısıyla karın iç basıncının artışını şu şekilde izah edelim. Evet, diyaframımız şu şekilde kubbe şeklinde gevşemiş vaziyette. Alt bölüm ise karın bölgesi. Evet, karın bölgesi. Karın bölgesinin iç basıncının artabilmesi için buranın hacminin azalması lazım. Dolayısıyla diyafram kasılarak aşağı doğru iner. Yani diyafram kasılması gerekir. Evet, diyafram kasılırsa buranın hacmi azalır ve basınç artar. Bizden istenen de e, bu bölgenin basıncının artması. Burası ise göğüs bölgesi. Evet, buna göre birincisi e, soluk alma olayı gerçekleşmiştir. Evet, buradaki hacim ise artar. Hacim artar ve basınç azalır. Dolayısıyla basınç azalınca dışarıdaki hava içeriye gelir, girer. Yani soluk alma gerçekleşmiş olur. Bu ifade doğrudur. İkincisi, akciğerdeki iç basınç dış basınca göre daha düşük hale gelir. Evet, iç basınç e, düştüğü için dış basınç daha yüksektir. E, dolayısıyla havada akciğere dolar. Bu da doğrudur. Üçüncüsü, diyafram kası kasılır. Diyafram kası kasılınca düzleşir. E, dolayısıyla karın bölgesindeki hacmin azalışı diyafram kasının e, kasılması yani düzleşmesiyle gerçekleştiği için bu da doğrudur. Bizden istenen de olayların hangileri görülür diye sorulduğu için bir, iki, üç görüldüğü için cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen olaylardan hangileri soluk alma sırasında gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Soluk almanın gerçekleşmesini şema üzerinde şu şekilde gösterelim. Evet, burası göğüs bölgesi. Göğüs bölgesinin hemen altında diyafram, diyaframın altında karın bölgesi. E, dolayısıyla e, dışarıdan hava alınabilmesi yani soluk almak için e, göğüs bölgesinin basıncının az olması lazım. Evet, basınç azalırsa dışarıdan hava alınır. Yani soluk alma gerçekleşir. Evet, basıncın azalabilmesi için hacmin artması lazım.
Evet, hacim artması için de e, kaburga kaslarının kasılarak evet, göğüs bölgesinin geriye doğru gitmesi lazım ve diyafram kasının kasılır, yani düzleşir. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi diyafram kasının kasılması gerçekleşir. İkincisi alveollerin genişlemesi, havayla dolan alveoller genişler. Üçüncüsü kaburga kaslarının gevşemesi, kaburga kaslarının gevşemesi değil, evet, kasılması gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır ve eliyoruz. Dördüncüsü göğüs boşluğunun genişlemesi. Evet, göğüs boşluğu genişler, hacim artar yani. Böylelikle basınç azalır ve hava göğüs boşluğundaki e, akciğere dolar. Dolayısıyla bu da gerçekleşir. Bizden istenen hangileri soluk alma sırasında gerçekleşir diye sorulduğu için bir, iki ve dört soluk alma sırasında gerçekleşir. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki grafikte verilen değişimlerden hangisi akciğer kılcallarında gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Akciğer kılcallarında gerçekleşen olayı şu şekilde ifade edelim. Evet, alveol ve alveolün etrafını saran akciğer kılcalları. Akciğer kılcallarındaki karbondioksit alveole geçer. Alveoldeki oksijen ise akciğer kılcallarına geçiş yapar. Dolayısıyla bu olay gerçekleşirken e, birincisi oksijen, hemoglobini oksijenle hemoglobin birbirine bağlanarak e, oksihemoglobin oluşur. Dolayısıyla oksihemoglobin miktarı artar. İkinci durum ise e, karbondioksitin serbest kalması lazım. Karbondioksit e, öncelikle hemoglobin yapısına bağlı hidrojenler e, plazmadaki bikarbonatlarla birleşerek karbonik asit oluşur. Karbonik asit de daha sonra e, karbondioksit ve suya dönüşür. Yani karbonik anhidraz enziminin etkisiyle daha sonra karbondioksit de alveollere geçerek vücuttan uzaklaştırılır. Evet, buna göre değerlendirmemizi yaparsak A şıkkında e, oksihemoglobin miktarı azalır, oksijen miktarı artar şeklinde gösterilmiştir. E, oksijen miktarı azalır, e, oksihemoglobin miktarı ise artar. Dolayısıyla bu grafik doğru değildir. E, B şıkkında ise karbonik anhidraz miktarı azalır, sonra sabit kalır. Karbondioksit miktarı ise artar. Evet, karbonik anhidraz miktarı azalır. Evet, karbondioksit miktarı ise artar. Evet, dolayısıyla bu ifade doğrudur. Çizim doğrudur. C şıkkında ise su miktarı azalırken e, karbonik asit miktarının arttığı gösterilmiştir. E, su miktarı artar, karbonik asit miktarı azalır. Dolayısıyla bu ifade, grafik de yanlıştır. D şıkkında ise hemoglobine bağlı hidrojen miktarı artar şeklinde verilmiştir. O azalır.
E, dolayısıyla zamanla azaldığı için bu grafikte doğru değildir. E şıkkında ise e, bikarbonat miktarının arttığı gösterilmiştir. Bikarbonat miktarı azalır. Dolayısıyla bu grafikte doğru değildir. Bizden istenen akciğer kılcallarında gerçekleşen olay istendiği için evet cevabımız e, karbonik asit miktarı azalır. E, karbondioksit miktarı da artar. Evet, azalır ve artar, cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri omurilik soğanının uyarılmasıyla solunum hızının artmasına neden olur şeklinde sorulmuştur. Birincisi, kanda karbondioksit miktarının artması omurilik soğanını uyarır ve solunum hızını artırır. İkincisi, ortamda O iki basıncının azalması da omurilik soğanını uyarır. Üçüncüsü, kanda adrenalin miktarının artması da omurilik soğanının uyarılmasıyla solunumun hızlanmasına neden olur. Dolayısıyla üç durumda solunum hızlanmasına neden olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Solunum gazlarının taşınması sırasında görülen yukarıdaki tepkimelerden hangileri al yuvarda gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, hidrojen bikarbonatla birleşip karbonik asite dönüşmesi akciğer kılcallarında ve al yuvarda gerçekleşir. İkinci olay daire içerisine alıyoruz. İkinci olayımız ise hemoglobin hidrojene bağlanması ise e, doku kılcallarında olur. Hemoglobin alyuvar içerisinde olduğu için bu olay da alyuvarda gerçekleşir. Üçüncü olay hemoglobin oksijenle birleşmesi akciğer kılcallarında olur ve hemoglobin alyuvarın içerisinde bulunduğu için e, bağlanması da yine alyuvarda gerçekleşir. Üçüncü olay karbondioksit ve suyun birleşerek e, karbonik asite dönüşmesi. E, bu olay da doku kılcallarında olur ve karbonik anhidraz enzimi aracılığıyla gerçekleşir ve alyuvarda olur. Dolayısıyla dört reaksiyon da alyuvarlarda gerçekleştiği için cevabımız E şıkkı olur. Doku hücrelerinde oluşan karbondioksit molekülünün dışarı atılmasına kadar bir, iki, üç, dört olaylarının gerçekleşme sırası seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir şeklinde sorumuz. Birincisi, hücrelerde doku sıvısına karbondioksit molekülünün geçmesi. Evet, hücrelerde oluşan karbondioksit doku, doku sıvısına öncelikle geçişi gerçekleşir. Dolayısıyla bir birinci sırada olur. Daha sonra iki karbondioksit ve su moleküllerinin birleşmesi. Evet, üçüncüsü karbondioksit molekülünün alveollere geçmesi. Karbondioksit molekülünün alveollere geçmesi en son gerçekleşir. Dolayısıyla dört diyebiliriz. E, dörtte ise karbondioksit molekülünün kan plazmasından al yuvara geçmesi. Evet, karbondioksit kan plazmasından al yuvara geçişi ikinci sırada gerçekleşir. Al yuvarlarda da karbondioksit ve su molekülleri birleşerek e, karbonik asit oluşur. Dolayısıyla üç gerçekleşir. Daha sonra da karbondioksit e, molekülü alveollere geçmesiyle dışarı atılır. Dolayısıyla sıralamamız bir, dört, iki, üç şeklinde olacak. bir, dört, iki, üç yani cevap A şıkkı olur. Aşağıda verilenlerden hangisi solunum sistemi hastalığı değildir şeklinde soru. A şıkkında zatürre solunum sistemi hastalığı, amfizem solunum sistemi hastalığı, verem solunum sistemi hastalığı, K O A yine solunum sistemi hastalığıdır. Reflü ise sindirim sistemi hastalığıdır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen merkezi sinir sistemi bölümlerinden hangileri solunum hızını düzenler şeklinde sorulmuştur. Solunum hızını düzenleyen omurilik soğanı ve ponstur. E, omurilik ve hipotalamus düzenlemez. Dolayısıyla cevabımız bir üç yani B şıkkı olur. Akciğerlerdeki sürfaktan salgısı ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, sürfaktan salgısı alveollerden salgılanır ve sürfaktan yapısı olarak da lipoprotein yapıdadır. Lipoprotein yapıdaki bu sürfaktan salgılar alveollerin yüzey gerilimi düşürür. Evet, buna göre birincisi alveollerde yüzey gerilimi düşer. iki. Alveol hücreleri tarafından sentezlenir. Doğru. üç. Soluk alıp vermeyi kolaylaştırır. Evet, yüzey gerilimi düşürdüğü için alveollerin kolayca şişmesini sağladığından soluk alıp vermeyi de kolaylaştırır diyoruz. İfadeden hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir, iki ve üç doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur.